Kuran Mektebi. Türkçe mealli Kur'an-ı Kerim videoları.
elli ikinci bölüm Günahtan korkmanın fazileti. Bilmelisin ki insanı günah işlemekten alıkoyan en önemli husus Allah korkusu, onun intikamından ve yüceliğinden çekinmek, onun cezasından, öfkesinden ve suçüstü yakalamasından korkmaktır. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Bu sebeple onun emrine aykırı davrananlar başlarına bir bela gelmesinden veya kendilerine çok elemli bir azap isabet etmesinden sakınsınlar. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmek üzere olan bir genci ziyaret etti ve dedi ki, kendini nasıl hissediyorsun? Genç şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, hem Allah'a karşı ümit varım hem de günahlarımdan dolayı korkuyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir kulun kalbinde bu şekilde iki duygu bir araya gelince Allahu Teala Celle Celaluhu mutlaka ona umduğunu verir ve onu korktuğu şeyden güvene erdirir. Vehb bin Verd der ki, İsa aleyhisselam şöyle derdi: Firdevs cennetlerine karşı duyulan muhabbet ve cehennem korkusu, belalara karşı sabırla katlanma, kulu dünya zevklerinden, şehvetlerden ve günahlardan uzak tutma duygusu verir. Hasan-ı Basri radıyallahu anh şöyle derdi: Vallahi sizden önce öyleleri gelip geçti ki onlar çakıl taşları sayısınca altın dağıtsalar bile işledikleri günahın kötülüğünden kurtulamayacaklarından korkarlardı. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, benim işittiğimi sizler de işitiyor musunuz? Sema figan ediyor. Figan etmekte de haklıdır. Nefsimi elinde tutana yemin ederim ki semada dört parmak aralığı kadar her yerde mutlaka Allahu Teala'ya secde halinde, kıyamda ve rükuda bir melek bulunur. Eğer sizler benim bildiğimi bilseydiniz çok az güler, fazlasıyla ağlar, yüksek zirvelere yani dağların başına çıkar, hesap sormasının çetinliğinden, intikamının şiddetinden duyulan korkudan feryat ederek Allahu Teala'ya yalvarırdınız. Bir rivayette üstelik kurtulacak mısınız yoksa kurtulamayacak mısınız bilemezdiniz ilavesi vardır. Bekir bin Abdullah el-Müzeni der ki, kim gülerek günah işlerse ağlayarak ateşe girer.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, mümin kul Allahu Teala katında azap çeşitlerinin tamamını bilmiş olsaydı asla azaptan emin olamazdı. Buhari ve Müslim şöyle rivayet eder. Yakın akrabalarını uyar ayeti inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı ve akrabalarına şöyle hitap etti. Ey Kureyşliler! Kendi nefislerinizi Allahu Teala'dan satın alın. Ben sizleri Allah'ın hiçbir hükmünden kurtaramam. Ey Abdümenaf oğulları! Ben Allah'ın hükmüne karşı sizlere bir şey yapamam. Ey Resulullah'ın amcası Abbas! Senin için de Allah'ın hükmüne karşı bir şey yapamam. Ey Resulullah'ın halası Safiye! Ben senin için de Allah'ın hükmüne karşı bir şey yapamam. Ey Muhammed'in kızı Fatıma! Benim malımdan dilediğin miktarı benden iste. Senin için de Allah'ın hükmüne karşı bir şey yapamam. Bir gün Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle der. Ey Allah'ın Resulü! Ve Rablerine dönecekleri için yapmakta oldukları işleri kalpleri çarparak yapanlar ayetinde kastedilenler zina eden, hırsızlık yapan ve içki içenler bu sebeple Allahu Teala'dan korkanlar mıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Hayır ey Ebu Bekir'in kızı, ey Sıddık'ın kızı. Bu ayeti kerimede namaz kılan, oruç tutan, sadaka veren ve buna rağmen acaba kabul edildi mi yoksa kabul edilmedi mi diye korku taşıyanlar kastediliyor. Bunu İmam Ahmet rivayet etmiştir. Adamın biri Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a şöyle der. Ey Ebu Said! Kalbimi sevinçten neredeyse uçuracak şekilde bana ümit telkin edenlere karşı nasıl davranmamı tavsiye edersin? Hasan-ı Basri şöyle der. Vallahi sonu güvene çıkacak şekilde seni korkutanlarla arkadaşlık etmen, önce güven verip de sonu korkuyla karşılaşmana sebep olacaklarla birlikte olmandan senin için daha hayırlıdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh suikasta uğrayıp yaralandıktan sonra ölümü yaklaşınca oğluna şöyle der. Vah bana! Yüzümü yere koy anasız kalasıca. Vah bana! Eğer Allahu Teala rahmet etmezse vay başıma geleceklere. Bunun üzerine İbn Abbas radıyallahu anh ona der ki, ey müminlerin halifesi, bu korkunun sebebi nedir? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sana bunca fetihler nasip etti. Şehirler senin elinle fethedildi. Sonra şunları şunları yaptın. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, ben kurtulmak istiyorum. Benim tasam sevap ve günah değil.
Zeynel Abidin Ali bin Hüseyin radıyallahu anh abdestini aldıktan sonra kendisini bir titreme tutardı. Kendisine bunun sebebi sorulunca şöyle derdi: Yazıklar olsun size. Kimin karşısında kıyama durup namaz kılacağımı, kime münacatta bulunacağımı bilmiyor musunuz? Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh şöyle der: Allah korkusu beni yiyip içmekten alıkoyuyor, iştahım kalmıyor. Buhari ve Müslim rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın gölgesinden başka gölgenin bulunmadığı günde arşın altında gölgelendirileceği yedi kısım insanı sayarken bunlar arasında tenhada tek başına Allah'ı anan, yani günahkarlara yönelik tehdit ve azabını hatırlayan ve bundan dolayı gözlerinden yaşlar dökülenleri de saymıştır. Buradaki gözlerden yaş akmanın sebebi Allah'ın emrine aykırı olarak yaptıkları ve işledikleri günah sebebiyle duyulan büyük korku olmalıdır. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, şu iki göze asla cehennem ateşi değmez. Gecenin ortasında Allah korkusundan ağlayan göz, Allah yolunda geceyi nöbet tutarak uykusuz geçiren göz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, kıyamet günü bütün gözler ağlar. Ancak haramlara karşı kapanmış olan göz, Allah yolunda sabaha kadar uykusuz kalmış göz ve Allah korkusundan sinek başı gibi yaşlar akıtan göz o günde ağlamaz. Tirmizi'nin Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hasen sahih bir hadis şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, memeden çıkan süt çıktığı yere tekrar girmedikçe Allah korkusundan ağlayan kişi de cehenneme girmez. Allah yolunda uğraşma sebebiyle oluşan toz duman ile cehennem dumanı aynı insan üzerinde bir araya gelmez. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh der ki, Allah korkusuyla bir damla gözyaşı akıtmak benim için Allah yolunda bin dinar sadaka olarak dağıtmaktan daha sevimlidir. Avn bin Abdullah radıyallahu anh der ki, öğrendiğime göre Allah korkusundan dolayı bir insanın gözünden damlayıp vücuduna düştüğü yerin cehennem ateşinde yanmasını Cenab-ı Hak Celle Celaluhu haram kılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlarken göğsünden kaynayan kazanın çıkardığı gibi ses gelirdi.
El-Kindi radıyallahu anh der ki, Allah korkusuyla akıtılan gözyaşının damlası denizler büyüklüğündeki ateşi söndürür. İbn-i Semmak sürekli nefsini hesaba çekerek şöyle derdi. Ey nefsim! Sen zahitlerin sözlerini söylüyor fakat münafıkların amelini işliyorsun. Bununla birlikte cennete girmek istiyorsun. Heyhat, heyhat! Cennet senin gibiler için değil, onların amelleri bizimki gibi değil. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh şöyle der. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yanına girdim ve dedim ki, ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu, bana nasihat et. Bana dedi ki, ey Sufyan, yalancıda mürüvvet, hasetçide rahat, tembelde dostluk ve kötü ahlaklı kişide örnek davranış bulunmaz. Ben dedim ki, ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu, bana biraz daha nasihat et. Dedi ki, ey Sufyan, Allah'ın haram kıldıklarından el çek, abid kişi olursun. Allahu Teala'nın sana takdir ettiğine rıza göster, Müslüman olursun. İnsanların sana nasıl dost olmasını istiyorsan sen de onlara öyle dost ol, mümin olursun. Günahkarla dostluk yapma, sana işlediği günahları öğretir. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Öyleyse kiminle dostluk yaptığınıza dikkat edin. İşlerinde Allah'tan korkanlarla istişare et. Ben yine dedim ki, ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu, bana biraz daha nasihat et. Şöyle devam etti. Ey Sufyan, aşiret ve kabilesi olmadan izzet sahibi olmak, saltanatı olmadan heybetli olmak isteyen, Allah'a isyan zilletinden çıkıp Allah'a taat yoluna girsin. Ben yine dedim ki, ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu, bana biraz daha nasihat et. Yine şöyle devam etti. Babam bana şu üç edebi öğretti. Bana dedi ki, yavrucuğum, kötü kişilerle dost olanın başı dertten kurtulmaz. Kötülerin gidip çıktığı yerlerde bulunan töhmet altında kalır. Diline sahip olmayan pişman olur. Abdullah bin el-Mübarek radıyallahu anh der ki, Vehb bin Ver'de sordum. Allahu Teala'ya isyan eden kişi ibadetin lezzetini alabilir mi? Şöyle cevap verdi. Hayır, Allah'a isyanı düşünen kişi dahi ibadetten tat alamaz.
İmam Ebu'l-Ferec bin el-Cevzi şöyle der. Allah korkusu nefsin azgın arzularını yakan bir ateştir. Öyleyse bunun fazileti şehvetleri yakıp bitirdiği, insanı günahlardan alıkoyduğu ve insanı ibadete yaklaştırdığı oranda artar. Allah korkusu nasıl fazilet olmasın ki? Bunun sayesinde iffet, vera, takva, nefis terbiyesi ve kulu Allahu Teala'ya yaklaştıran faziletli ameller elde edilir. Bu husus ayet ve hadislerden de açıkça anlaşılmaktadır. Şimdi şu ayetlere göz atalım. Onlardaki yazıda Rablerinden korkanlar için hidayet ve rahmet haberi vardır. Allah kendilerinden hoşnut olmuş, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. Bu söylenenler hep Rabbinden korkan içindir. İşte o şeytan ancak kendi dostlarını korkutur. Şu halde eğer iman etmiş kimseler iseniz onlardan korkmayın, benden korkun. Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır. Allah'tan korkan öğütten yararlanacak. Kulları içinden ancak alimler Allah'tan gereğince korkar. Bu ayeti kerimeye göre ilmin faziletine delalet eden her ayet ve her hadis aynı zamanda Allah'tan korkmanın faziletine de delalet eder. Çünkü Allah korkusu ilmin bir sonucudur. İbn-i Ebi Dünya şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah korkusundan bir kimsenin vücudu titreyip tüyleri diken diken olunca tıpkı kurumuş ağacın yapraklarının döküldüğü gibi onun da günahları dökülür. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allahu Teala Celle Celaluhu buyurdu ki, İzzetim hakkı için ben bir kulumda iki korkuyu ve iki güveni bir araya getirmem. Eğer dünyada kendisini bana karşı güvende görürse, ahirette onu korkuturum. Eğer dünyadayken benden korkarsa, ahirette ona güven veririm. Ebu Süleyman Eddarani radıyallahu anh şöyle der. Allah korkusu bulunmayan her kalp harabe bir haldedir. Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Allah'ın azabından emin mi oldular? Fakat ziyana uğrayan topluluktan başkası Allah'ın mühlet vermesinden emin olmaz.
Kuran Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.